İnşallah bu mübarek gece de bu namazları kılalım. Ramazan-ı Şerif'in yirmi birinci gecesi hepimiz için mübarek olsun. Bugün yirminci günü arkadaşlar. İnşallah bu gece yirmi birinci gecesi. yirmi birinci gün için sahura kalkacağız yani. Rabbim kabul buyursun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu yirmi birinci gece teravih namazı fazileti ve yirmi birinci gece kılınması gereken bir nafile namaz ve fazileti. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, malum Ramazan-ı Şerif'in son on gününe girdik. Son on gününde yine her geceye özel namazlar devam ediyor. Teravih namazı ve teravih namazının sonrasında da yine çok güzel namazlar var. Bunları kılmaya devam edelim inşallah. Bu gece nasipse yirmi birinci gece her rekatta Fatiha suresinden sonra on bir kere İhlas, iki kere de Felak ve Nas sureleri okunarak dört rekat namaz kılan kişiye ibadeti makbul ve günahı mağfur halde cennette nurdan bir makam verilir. Nurdan bir makam veriliyor. Ne olduğu halde ibadeti makbul ve günahları da mağfur, yani ibadetleri Allah katında makbul edilmiş, günahları da affedilmiş, bağışlanmış bir halde kendisine cennette nurdan bir makam verilir arkadaşlar. Bu namazı nasıl kılacağız? Öncelikle niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in yirmi birinci gecesinde kılınacak olan nafile namazı kılmaya dedik. Allahu Ekber dediniz. Tekbir getirdikten sonra Sübhaneke okuduk. Evuzu Besmele çektik. Fatiha okuduk. Fatiha'dan sonra on bir kere İhlas, ikişer kere Felak ve Nas sureleri okuyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. on bir kere bunu. İkişer kere de Felak ve Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas. Bunu okuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sonrasında rükû, secdeler, secdeler bittikten sonra kalkın ikinci rekata besmele çekip Fatiha'yı okudunuz. Fatiha'dan sonra yine on bir İhlas, iki Felak, iki Nas okudunuz. Rükû, secdeler, oturdunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve kalktınız üçüncü rekata kıyama. Subhaneke okudunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Fatiha'yı okudunuz. Yine on bir İhlas, iki Felak, iki Nas okudunuz arkadaşlar. üç bitti. dörde kalktınız. Besmele çektiniz.
Fatiha'yı okudunuz, on bir İhlas okudunuz, iki Felak, iki Nas okudunuz. Rükû, secdeler yapıldı, oturdunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz. Selam verdiniz arkadaşlar. dört rekat namazınız bitti. Bu namazı bu gece kılan kişi ibadeti makbul olmuş bir halde ve bütün günahlardan arındırılmış bir halde cennette nurdan bir makam verilir kendisine bu namazı kılanlar için. Bu gece teravih namazını kılanlara da arkadaşlar yirmi birinci gece teravih namazını kılana yerde ve gökte ne kadar melek varsa hepsi onun için istiğfar eder. Ve Allah Celle Celaluhu o kuldan razı olmadıkça dünyadan ahirete göçmez. Bakın, yerde ve gökte ne kadar melek varsa artık siz düşünün meleklerin sayısını, adedini, ne kadar melek varsa hepsi sizin için istiğfar eder. Yani sizin bağışlanmanızı diler Rabbimizden ve Allah Celle Celaluhu o kuldan, yani bu namazı kılan, yani sizden razı olmadıkça siz dünyadan ahirete göç etmezsiniz. Bu da herkese nasip olmaz arkadaşlar. Gerçekten büyük bir lütuf, büyük bir ikram. Bir de şöyle bir hadis var. Bunu da bir yere not edin, unutmayın. Her kim inanarak otuz gece teravih kılsa Allah Celle Celaluhu o kula şeksiz şüphesiz ihsan eder. Her kim inanarak otuz gece teravih namazını aksatmadan kılarsa Rabbimiz bu kişiye şeksiz şüphesiz, yani hiçbir şüphe olmadan ihsan eder. İhsan ne demektir? Öncelikle ihsan, iyilik ve lütufta bulunmak, bir işi en güzel şekilde yapmak, Allah'a ihlasla kulluk etmek anlamlarına gelir. Fakat Allah-u Teala'nın ihsanı çok geniştir. Yani size ihsanı içinde birçok lütuf bağışlayabilir, size bahşedebilir. Sözlükte ise başkasına iyilik etmek ve yaptığı işi güzel yapmak demektir. İhsanda bulunan kişiye muhsin denir. Bir insanın gerçekleştirdiği işin ihsan seviyesine ulaşabilmesi için hem neyi nasıl yapması icap ettiğini iyi bilmesi hem de bu bilgisini en güzel biçimde eyleme dönüştürmesi gerekir. Hazreti Ali radıyallahu anh, insanlar işlerini ihlasla yapmalarına göre değer kazanır derken bunu kastetmiştir. Ahlak literatüründe ihsan genellikle iyiliklerde farz olan asgari ölçünün ötesine geçip isteyerek ve severek daha fazlasını yapmak manasında kullanılır. Kur'an-ı Kerim'de ise bu konuyla ilgili şöyle ayetler var. Rabbimiz şu şekilde buyurmuş. O yarattığı her şeyi en güzel yapmıştır. O sizi şekillendirdi ve şeklinizi güzel yaptı. Mealindeki ayetlerde olduğu gibi Allah'ın kusursuz yaratıcılığını veya Allah sana ihsan ettiği gibi sen de ihsanda bulun Allah ona rızık ihsan etti. Örneklerinde görüldüğü üzere onun kullarına lütufkarlığını, cömertliğini ifade eder. Bir de arkadaşlar Efendimiz ihsan nedir diye soru sorulduğuna şöyle cevap vermiştir. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek, her ne kadar siz onu göremesiniz de o sizi görüyor. E, bu bilinçte ibadet etmek, her an Allah'ın bizi gördüğünü, gördüğü fikrini aklımızdan çıkartmamak demektir arkadaşlar. Yani her an Allah'la olabilmek demektir. Allahü Teala insana böyle güzellik sunar. İnşallah bu namazı kılanlar, yani teravih namazını otuz gece her gece kılanlar Ramazan boyunca Rabbimiz ona ihsan da bulunur. İhsan eder daha doğrusu. Bunun anlamı aslında çok e, içinde nice sırlar barındırıyor. Yani en doğrusunu Rabbimiz bilir. Akla hayale gelmez. Müjdeler, lütuflar, her şey bunun içine girer arkadaşlar. İhsan kelimesinin. Rabbim her gece teravih namazını aksatmadan kılmayı cümlemize nasip eylesin arkadaşlar. İnşallah bu mübarek gece de bu namazları kılalım. Ramazan-ı Şerif'in yirmi birinci gecesi hepimiz için mübarek olsun. Bugün yirminci günü arkadaşlar. İnşallah bu gece yirmi birinci gecesi, yirmi birinci gün için sahura kalkacağız yani. Rabbim kabul buyursun. Videoyu bilgilendirici ve faz-, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.